Kadim zamanların derinliklerinde, bugünkü Irak topraklarında, Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında bereketli bir toprak parçası uzanıyordu. Bu topraklar, insanlık tarihinin ilk büyük medeniyetlerinden birine ev sahipliği yapacaktı. Onlar, insanlık tarihinin ilk şehirlerini kuran, yazıyı icat eden ve tanrılar için göklere yükselen devasa tapınaklar yapan bir halktı. Sümerler, nereden geldikleri tam olarak bilinmeyen, belki dağlardan, belki uzak diyarlardan gelen bir halktı. Ama bir şey kesindi. Mezopotamya'nın bu verimli topraklarına yerleştiklerinde, tarihin akışını değiştirecek bir medeniyetin temellerini attılar. Milattan önce 4500 civarında küçük köyler bir araya gelerek ilk şehir devletlerini oluşturdular. Uruk, Ur, Lagaş, Nippur ve Eridu gibi şehirler yavaş yavaş yükselmeye başladı. Her şehrin kendi tanrısı ve kralı vardı. Tanrılar Sümerlerin hayatının merkezindeydi. Onlar için devasa zigguratlar inşa ettiler. Zigguratlar en üst katında bir tapınak bulunan basamaklı piramitlere benziyordu. Bu tapınaklar sadece tanrılara ibadet edilen yerler değil, aynı zamanda şehrin yönetim merkezleriydi. Zigguratların tepesine çıktığımızda tanrıların dünyaya daha yakın olduğuna inanılırdı. Bu yapılar aynı zamanda Sümerlerin mimari ve mühendislik becerilerinin de bir göstergesiydi. Sümerler belki de en büyük miraslarını M.Ö. 3200 civarında çivi yazısını icat ederek bıraktılar. Başlangıçta ticari kayıtlar tutmak için basit resimler kullandılar. Zamanla bu resimler karmaşık bir yazı sistemine dönüştü. Kil tabletlere çizilen bu semboller sadece ticari kayıtlar için değil, şiirler, destanlar ve yasalar için de kullanıldı. İlk bulunan kil tabletler genellikle ticari kayıtlarla ilgiliydi. Örneğin Uruk şehrinde bulunan tabletlerde tahıl, hayvan ve diğer malların miktarlarının kaydedildiği anlaşıldı. Bu tabletler Sümerlerin karmaşık bir ticaret ağına sahip olduğunun göstergesiydi. Milattan önce 3100 civarında tarihlenen ve Uruk 4 tabakasında çıkarılan bir tablette bir tapınağa yapılan bira teslimatı kaydedilmişti.
Zamanla çivi yazısı daha karmaşık hale geldi ve edebi metinlerde de kullanılmaya başlandı. Örneğin Gılgamış Destanı gibi büyük edebi eserler çivi yazısıyla kil tabletlere kaydedildi. Bu tabletler günümüzde İngiltere, Fransa ve Almanya gibi ülkelerin önemli müzelerinde sergilenmektedir. Sümerlerin yazıyı icat etmesi insanlık tarihinde bir devrimdi. Artık bilgi sözlü gelenekle sınırlı değildi. Nesiller boyunca aktarılabilir, korunabilir ve geliştirilebilirdi. Bu, medeniyetin ilerlemesi için büyük bir adımdı. Sümerler sadece pratik icatlar ve yeniliklerle değil, aynı zamanda büyüleyici hikayelerle de insanlık tarihine damga vurdular. Bu hikayelerden en ünlüsü kuşkusuz Gılgamış Destanı'ydı. Bu destan, Uruk'un güçlü kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışını anlatırken, insanın doğayla ve kaderiyle olan mücadelesini de gözler önüne seriyordu. Gılgamış, tanrıların lütfuyla dünyaya gelmiş bir yarı tanrıydı. Olağanüstü güçlü ve zeki olmasına rağmen halkına karşı acımasız bir tiran gibi davranıyordu. Tanrılar onu dengelemek için Enkidu adında vahşi bir adam yarattı. İki güçlü varlık başlangıçta düşman olsalar da zamanla en yakın arkadaş oldular ve birlikte büyük maceralara atıldılar. En ünlü maceralarından biri Sedir Ormanı'ndaki korkunç demon Humbaba'yı öldürmekti. Bu zafer tanrıların öfkesini çekti ve gök boğasının yeryüzüne gönderilmesine neden oldu. Gılgamış ve Enkidu bu ilahi yaratığı da öldürdüler. Ancak bu zafer tanrıların daha da öfkelenmesine yol açtı. Enkidu tanrılar tarafından cezalandırılarak ölümcül bir hastalığa yakalandı ve acı içinde öldü. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ı derinden sarstı. Ölümün kaçınılmazlığıyla yüzleşen Gılgamış, ölümsüzlüğün sırrını aramak için uzun bir yolculuğa çıktı. Tufandan sağ kurtulan ve ölümsüzlük bahşedilen Utnapiştim'i buldu. Ancak ölümsüzlüğün sırrını elde edemedi. Sonunda insanın geride bıraktığı mirasın asıl önemli olan şey olduğunu anladı. Sümerler, M.Ö. 3000-2000 yılları arasında yaşadıkları 1000 yıllık altın çağda insanlık tarihini derinden etkileyen birçok yeniliğe imza attılar. Bu dönemde tarım, ticaret, bilim ve sanatta büyük ilerlemeler kaydedildi. Sümerler, Fırat ve Dicle nehirlerinin bereketli topraklarında yaşarken tarımda devrim yaratan sulama sistemleri geliştirdiler. Nehirlerin taşkınlarını kontrol altına almak için kanallar, bentler ve su depoları inşa ettiler. Bu sistemler sayesinde verimli toprakları daha da verimli hale getirdiler. Tahıl, sebze ve meyve üretimini artırdılar. Tarımda elde edilen bu başarı nüfusun artmasını ve şehirlerin büyümesini sağladı.
Tarımın yanı sıra Sümerler matematik alanında da büyük ilerlemeler kaydetti. 60 tabanlı sayı sistemini kullanarak günümüzde hala kullanılan saat, dakika ve açı ölçümlerinin temelini attılar. Bu sistem hem pratik hem de teorik matematikte kullanıldı ve ticari hesaplamalarda da büyük kolaylık sağladı. Ayrıca geometri ve cebir alanında da önemli gelişmeler kaydettiler. Sümerler, gökyüzünü gözlemleyerek astronomi alanında da önemli keşifler yaptı. Ayın evrelerini takip ederek ilk ay takvimini geliştirdiler. Bu takvim, tarım faaliyetlerini planlamak ve dini törenlerin tarihlerini belirlemek için kullanıldı. Ayrıca gezegenlerin hareketlerini inceleyerek astrolojik inançların temellerini attılar. Ulaşım ve taşımacılıkta da devrim yaratan Sümerler, tekerleği icat ettiler. Tekerlek sadece arabalar için değil, aynı zamanda çömlekçilikte de kullanıldı. Bu icat, ticaretin gelişmesini ve malların daha hızlı ve kolay bir şekilde taşınmasını sağladı. Mimari alanda da büyük başarılar elde eden Sümerler, tanrılarına tapınmak ve onları onurlandırmak için inşa ettikleri zikkurat tapınaklarını Mısır piramitlerinden yaklaşık 500 ila 1000 yıl kadar önce yapmışlardı. Basamaklı piramitlere benzeyen ve en üst katında bir tapınak bulunan bu yapılar aynı zamanda şehrin yönetim merkezleriydi. Sümerler bilinen ilk yazılı hukuk kurallarını da oluşturdular. Urnammu kanunları M.Ö. 2100-2050 yılları arasında Sümer kralı Urnammu tarafından oluşturulan bilinen en eski yazılı hukuk metinlerinden biridir. Bu kanunlar Sümer şehir devleti Ur'da uygulanmış ve toplumsal düzeni sağlamayı, adaleti tesis etmeyi amaçlamıştır. Urnammu kanunları hem ceza hukukunu hem de medeni hukuku kapsar. Özellikle mülkiyet hakları, evlilik, miras ve ticaret gibi konulara odaklanır. Cezalar genellikle tazminat veya para cezası şeklindedir. Ancak daha ağır suçlar için ölüm cezası da öngörülmüştür. Urnammu kanunları kısasa kısas, yani göze göz, dişe diş anlayışından ziyade tazminat ve dengeyi ön planda tutar. Bu özelliğiyle daha sonraki Hammurabi kanunlarından farklılık gösterir. Urnammu kanunları Sümer dilinde yazılmış kil tabletler üzerine kaydedilmiştir. Günümüze kadar ulaşan parçalar antik hukuk sistemleri hakkında önemli bilgiler sağlar. Bu metinler hukuk tarihinin başlangıcına ışık tutar ve insanlığın erken dönemde adalet arayışını yansıtır.
Daha sonraki Hammurabi kanunları Sümer hukuk sisteminden büyük ölçüde etkilendi. Milattan önce 18. yüzyılda Babil'in güçlü kralı Hammurabi halkına adalet getirmek için bir dizi kanun hazırladı. Bu kurallar göze göz, dişe diş mantığına dayanıyordu. Örneğin bir kişi başkasına zarar verirse aynı zararı kendisi de görürdü. Ancak kanunlar sadece cezalardan ibaret değildi. Ticaret, evlilik ve miras gibi konularda da düzenlemeler içeriyordu. Kral Hammurabi bu kuralları herkesin görebileceği bir taş sütuna yazdırdı. Böylece kimse ben bilmiyordum diyemeyecekti. Zamanla halk adaletin herkese eşit şekilde dağıtıldığını gördü ve bu sayede kral olan güven arttı. Babil Kralı Hammurabi'nin kanunları tarihteki ilk yazılı hukuk sistemlerinden biri olarak kabul edilir ve adalet kavramının temelini oluşturur. Sümerler altın çağlarında büyük başarılar elde etseler de her büyük medeniyet gibi sona doğru ilerlediler. Şehir devletleri arasındaki sürekli çekişmeler onları zayıflattı. Milattan önce 2334 yılında Akad Kralı Sargon Sümer topraklarını fethetti ve AKAD İmparatorluğunu kurdu. Sümerler bir süre daha kültürlerini devam ettirdiler. Ancak zamanla Amoritler ve Elamlar gibi yeni güçlerin istilasına uğradılar. Milattan önce 1900 civarında Sümer uygarlığı tarih sahnesinden silindi. Sümerler fiziken yok olsalar da mirasları asla unutulmadı. Yazı, hukuk, matematik, astronomi ve mimari alanındaki katkıları sonraki medeniyetler için de bir temel oluşturdu. AKADLAR, Babiller ve Asurlular Sümerlerin bilgisini devraldı ve geliştirdi. Gılgamış Destanı gibi hikayeler binlerce yıl sonra bile insanlığa ilham vermeye devam etti. Sümerler, insanlık tarihinin ilk büyük medeniyeti olarak bugün hala hayranlık uyandırıyor. Onlar iki nehir arasındaki topraklarda medeniyetin ilk kıvılcımını yaktılar ve bu kıvılcım binlerce yıl sonra bile hala yanmaya devam ediyor.